Selamlar dostlar. Bugün size bir hikaye anlatacağım. Sene 95 ya da 96. Ben onlu yaşlarımdayım. Bir yaz ailemle birlikte bir tatil köyüne tatil için gittik. Bu tatil köyünde her gece animasyon gösterileri oluyordu. Kimi zaman şarkıların olduğu, dansların olduğu, kimi zaman komedi gösterilerinin olduğu şeyler oluyordu. Ve bir gün dediler ki birkaç gün sonra çocukların dahil olacağı bir gösteri organize edeceğiz. Katılmak isteyen bütün çocukları bekleriz. Ben de dedim ki kardeşime katılalım mı? O da tamam dedi. Katılmak isteyen bütün çocukları bir yerde topladılar ve animasyon ekibinin şefi yapılacak şeyleri bize anlattı. Bu gösteride yine playbackler, yine danslar, komedi skeçleri olacaktı ve bir prens ve bir prenses bütün gösteriyi sunacaktı. Ben de atladım prens ben olabilir miyim diye. Animasyon şefi, hayır, siz cazcı kardeşler olacaksınız kardeşinle birlikte dedi. Cazcı kardeşler. Hiç duymamıştım. Ne olduğunu sordum. Bana şöyle özetledi. Hapisten çıkan iki tane kardeş bütün şehri birbirine katıyor ve dans edip şarkı söylüyorlar. Aileme sordum bunun ne olduğunu. Onlar da bunun bir film olduğunu söylediler. Sonra oradan dönüşte bu filmi takibe aldım. Peşine düştüm. Nedir diye. Oturdum izledim. Çok sevdim. Ve benim tutkumun bir parçası haline geldi. Ve bugün bizi her şeyin başladığı o noktaya getirdi. Bugün Joliet Hapishanesi'nde Blues Brothers Convention'dayız.
Şu anda Joliet hapishanesindeyiz. Etkinlik gayet tezat bir şekilde filmin en başındaki hapishanede gerçekleşiyor. Chicago'nun Joliet ilçesi sanırım. Joliet'teki hapishanedeyiz şu anda. Sabah 11.30'da başladı. Şu anda saat 13.30. Olayları özetleyeyim ben size neler olacak bugün. Bir kere sabahtan akşama kadar konserler var. Ki finali de direkt Dan Aykroyd yapacak. John Belushi'nin kardeşi Jim Belushi ile beraber şarkıları dinleyeceğiz filmden. Onun haricinde ürünlerin satıldığı alanlar görüyorum. Bluesmobile'lerin sergilendiği bir alan olacağı söyleniyor. Hatta şu an bir tane karşımda var. Birazdan hepsini paylaşacağım sizinle. Şu anda hava güneşli ama ara ara yağmur yağıyor. Güzel bir gün olacağını umuyorum.
I believe she's going out with another man. Oh yeah, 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 yeah. Looking out my bedroom, what I saw blew my mind. You and your ex-flame. I wish that I was blind when you're walking in my mind. You won't even catch shadow. Say I'm done. Well, I'm done. Now go. You want me to say that I will love you forever? What's done is done.
You know that you were climb on when you're walking into my mind. You won't even have a shotgun.
Door was not open momentarily.
Get out of my life. Say I'm done. 1, 2, 3, 4. Is that all right, y'all? Are you doing okay so far?
Şimdi filmdeki kardeşler bir görevdeydi. Aslında ben de buraya bir görevle geldim. Sırtımdaki şu çantayı görüyor musunuz bilmiyorum. Önceki videolardan hatırlarsınız belki, bizim evin salonunda bir Blues Brothers posteri var. Vintage poster. Tamamen Türkçe bir baskı, Cazcı Kardeşler yazıyor üzerinde ve ben bu posteri önceki Blues Brothers İstanbul konserlerinde grubun bazı üyelerini imzalattım.
Şimdi buradaki görevim, hazır Dan Aykroyd de burada, posteri Dan Aykroyd'a imzalatmak. Şu anda birilerinin desteğini <laughs> alıyoruz burada. Ve zannederim yakınına kadar gidip posteri imzalatabileceğiz. Bana şans dileyin.
Evet, Jim Belushi'den imza almayı başardım. Sıra Dan Aykroyd'a gelince biraz çuvalladık gibi gözüküyor çünkü buraya gelmektense, yani işte orada hayranların bekleştiği bir alan var. Buraya gelmektense tam aksi yöne gitti. Şimdi belki gelir diye bekliyoruz. Tek eksik o kaldı. Onu da tamamlarsam görev başarıya ulaşmış olacak. Bu arada size şeyi anlatayım. Bu posterin hikayesini anlatayım. Ben bu posteri 2001 yılında Kadıköy'de bir sokaktaki poster satıcısından aldım aslında. Çok da uygun bir fiyata almıştım. Şimdi astronomik rakamlara ulaşmış. O posteri aldıktan sonra bir süre duvarıma astım. Ve zaman geçtikçe kıymetini anladım. Ondan sonra grup 2006'da İstanbul'da bir konser için geldi. O konserde bu posteri yanıma almayı unuttum. Sonra şansa 2007'de tekrar geldiler. 2007'deki konserde bu sefer yanıma aldım. Ve konserin çıkışında orkestranın bazı üyelerine imzalatmayı başardım. Ama o konsere gelenler arasında Dan Aykroyd yoktu. Sadece orkestranın bazı orijinal üyeleri vardı. Onların imzalarını almayı başardım. Şimdi Dan Aykroyd'dan da bu imzayı alırsam görev tamamlanmış olacak.
Evet, Blues mobilleri de bulduk. Burada arkamda şöyle görebileceğiniz üzere Amerika'nın farklı eyaletlerinden gelen farklı farklı blues mobiller var. Hepsi hayranlara ait. Genel olarak modeli aynı ama dekorlaması, düzenlemesi biraz daha farklı diyebiliriz. Kimisinin tepesinde hoparlör var, kimisinde yok. Kimisindeki hoparlörler filmde olması gerektiği gibi, kimisindeki daha küçük. Hatta bir tane bir Ecto bile görebilirsiniz. Bu Ecto tabii filmdekiyle birebir değil. Güzel. Keşke benim olsaydı.
And now, on this beautiful Illinois summer night, it's time to bring two founding artists of BluesCon to our stage. Here in the yard of the world-famous Joliet Correctional Institution, as the prison preservationist organizations, the City of Chicago, the City of Joliet, and the great state of Illinois present for your exclusive listening and dancing pleasure two men who live to keep the music of their brother Jake alive. Will you please welcome from Calumet City, the legacy brother Elwood and the Blood Brother Z. Here are Elwood and Z Blues, the genuine, no imitation Blues Brothers.
Ladies and gentlemen, we are the Blues Brothers! Are you ready? I said, are you ready? Come on. Baby, don't you wanna go? Yeah.
Dün konser çıkışı bir kapanış çekemedim. O yüzden kapanışı böyle filmden bilindik, çok bilindik bir lokasyonla yapayım dedim. Burası ilk filmde Jack ve Elwood'un gittikleri kilise. Hatırlayacak olursanız Rahip James Brown bu kilisenin içinde şarkı söylüyordu. Gerçi bu kilisenin içinde yapılmamış çekimler, bir stüdyoda yapılmış. O yüzden içerisi farklı. Konsere dönecek olursak, konserin bitiminde ilave bir çekim yapamadık. Biraz da aksiyonlu geçti bizim açımızdan. Şöyle ki konserde en son Dan Aykroyd ve Jim Belushi sahneye çıktılar. Birçok şarkılar söylediler ki bunların arasında filmden bizim bildiğimiz Everybody Needs Somebody to Love, Sweet Home Chicago, She Called to Katie gibi parçalar vardı. Konser bittikten sonra ben biraz böyle şeyden ümidimi kesmeye başlamıştım. Poster için imza alma konusunda ümidimi kesmeye başlamıştım. Çünkü konser başlamadan önce Dan Aykroyd'u bir türlü yakalayamadık. Yani hayranlarla bir araya gelmedi. Jim Belushi'yi yakalayabildik ama Dan Aykroyd bunu yapmadı. Hani istemiyor mu acaba gibi bir düşünce oluşmuştu. Konser bittikten sonra kalabalık dağıldı. Fakat benim gibi imza bekleyenler sahnenin arka tarafına doğru bir yerde birikmeye başladılar. Biz de gittik. Yaklaşık böyle bir 25-30 kişilik bir kalabalık vardı. Daha sonra bizi almayı kabul ettiler. Sahnenin arkasına doğru ilerledik. Uzaktan Dan Aykroyd ve Jim Belushi'yi gördük. Bize bu arada önceden şöyle bir bilgilendirme yaptılar. Dediler ki herkes için en fazla 5-10 saniye fotoğraf veya imza hakkı olacak. Ona göre acele edin dediler. Ve bunu duyunca insanlar biraz şey oldular, telaşlandılar diyeyim. Daha sonra bizi Dan Aykroyd ve Jim Belushi'yi gördüğümüz alana götürdüler. Ve şöyle ilginç bir olay yaşandı. O kadar kalabalık insanın arasından Dan Aykroyd gözlerini bana dikti, parmağıyla işaret etti, beni çağırdı yanına ve posteri imzaladı. Ben muradıma ermiş oldum ve sonrasında da beraber bir fotoğraf çektirdik. Ben Dan Aykroyd ve Jim Belushi'nin ortasında durdum. Benim için bayağı önemliydi. O yüzden muradıma erdim diyebilirim. Görev başarılı oldu diyebilirim. Sonrası yine ilginç geçti. Şöyle ki her ikimizin de cep telefonlarının şarjları bittiği için, internet bağlantımız olmadığı için, kalabalık dağıldığı için ve orası da bir hapishane olduğu için nasıl döneceğimiz konusunda kara kara düşünmeye başladık. Çünkü taksi geçmiyor. Tek şansımız Uber ve polislerden yardım istedik. Buranın insanının, daha doğrusu Chicago'nun insanının çok daha dost canlısı olduğunu söylemem gerekiyor. Biz daha önce New York'taydık. Orayla kıyasla söylüyorum. Polisler çok yardımcı oldular. Telefonumu şarj etmeme destek oldular. İnternet bağlantılarını paylaştılar. Uber çağırdık. Hatta Uber çağıramasaydık neredeyse bizi kendi polis arabalarıyla otelimize bırakacaklardı ki bu oldukça epik bir şey olurdu diye düşünüyorum. Hani bir Blues Brothers konserinden çıkıp, hele ki hapishanedeki bir konserden çıkıp daha sonra otelimize polis arabasıyla dönmek bayağı acayip olurdu. Ama öyle olamadı. Beklerken sohbet ettik polislerle ve zannederim bize orada konsere katılan hiç kimseye verilmemiş bir şey verdiler. Bir Joliet şehri polis arması verdiler, bize hediye ettiler. Bu da güzel bir hediye oldu. Aslında bizim bu Chicago seyahatimizde benim sizinle paylaşmayı planladığım bir video daha olacaktı. Blues Brothers filminin çekildiği lokasyonları gösteren bir video yapacaktım ve hatta bunu bir Blues Mobile içerisinde yapacaktık. Birisiyle de anlaştık, bir Blues Mobile sahibi hayran ile anlaşmıştık bunu yapmak üzere ama kendisinin planları değişti ve gideceğimiz lokasyonlar da birbirinden oldukça uzakta. Bir araba kiralama operasyonuna bu kadar kısa sürede girişemedik. O yüzden öyle gözüküyor ki bu sözünü ettiğim videoyu bu seferlik yapamayacağım ama gelecek ne gösterir bilmiyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Chicago, Illinois'dan hepinize sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.